Günaydın, merhaba. Bir yetkiliyle görüşebilir miyiz? Bir ruhsat kontrolü yapacağız mümkünse. Kaldırım önlerine bir şey koymuyoruz. Teşhirle ilgili ürün
Yok, zaten biz öyle bir şey yapmıyoruz.
koymuyoruz.
Koymuyoruz. Yıllardan beri hiçbir şey koymuyoruz.
İlginize teşekkür ediyoruz.
İnşallah devam ederiz.
Teşekkür ederiz. Mersin Büyükşehir Belediyesi adına.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun, kolay gelsin. Merhabalar. Kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Nasılsınız? Hayırlı işler. Bir ruhsat kontrolü yapalım.
Tamam, buyurun burada.
Genelde bu işgallere yönelik çalışma yapıyoruz. Kaldırım önlerine malzeme koymuyoruz. Tamam. Teşekkür ediyoruz Mersin Büyükşehir Belediyesi adına. Bir ruhsat kontrolü yapıyoruz.
Tabii yapalım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Birimde iletiriz.
Çok teşekkür ediyoruz Mersin Büyükşehir Belediyesi adına.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Hoşça kalın. Biraz hassas davranalım yani bu pislik konusunda. Temizliğe dikkat edelim. Kolay gelsin. Merhabalar.
Merhaba abla.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bir ruhsat kontrolü yapabilir miyiz? İçerideki metrekareye uyalım.
Evet.
Dışarıya malzeme bırakmıyoruz.
Dışarıdan bırakmıyoruz.
İşgallerle ilgili 5326 sayılı Kabahatler Kanunu'ndan işlem yapılıyor. Bilginiz olsun. Ruhsattaki metrekareye uyuyoruz. Dışarıya malzeme bırakmıyoruz.
Tamam.
İşgallere yönelik çalışma yapılıyor. İşgal eder iseniz 5326 sayılı Kabahatler Kanunu'na göre işlem yapılacak. İşgalden dolayı bilginiz olsun. Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar efendim.
Merhabalar. Kaldırım işgaliyle ilgili çalışmalarımız var. Daha öncesinde sizleri birkaç kere de uyarmıştık. Onunla ilgili ceza işlem uyguluyoruz. Bilginiz olsun. Merhabalar, kolay gelsin. Nasılsınız?
Sağ olun efendim. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Genel bir çalışma yapıyoruz Mersin Büyükşehir Belediyesi adına.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Çok güzel çalışılıyor. Bu kaldırımlara iyi bir şey buldunuz, çözüm buldunuz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Mersin
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Büyükşehir
Biz elimizden gelenin
ediyorum.
Belediyesi adına.
en iyisini yapacağız inşallah.
Yapmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ehliyetinizi tekrar alalım. Ehliyetini ruhsat, güzel gezdirmeye gelsin. Yangın söndürme cihazınızı kontrol edelim. Evraklarınız tamam, bir eksiğimiz yok. Tamam patron, teşekkür ederim. Bir defa yolumuzu kontrol edeceğiz çıkışta.
Burası Mersin değil mi?
Tamam, ruhsatınızı güzel gezdirme herhangi bir sorun gözükmüyor.
Rehberimiz sizsiniz herhalde.
Evet.
Tamam.
Buyurun.
Çocuklarımıza emniyet kemerlerini muhakkak taktırıyoruz.
Taktırıyoruz, evet.
Emniyet kemeri takılı olmadan araç hareket haline geçmiyor.
Hareket etmiyoruz. Evet.
Bu konuda size çok iş düşüyor muhakkak.
Çocuklarıma sorabilirsiniz.
Evet.
Şu an hepsi burada. Kemer konusunda hassasız.
Tamam. Kemerlerimiz sağlam. Zaten çocuklarımız oturduğu gibi takıyor. Bu konuya hassasiyet gösterelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kaptan bir arkayı açabilir miyiz? Kolay gelsin. Yangın tüplerimiz mevcut. Evet. Doğru mudur? Gerekli kontrollerini sağlıyoruz. Muhakkak çalışır durumda. Kapatalım, bir de dur levhasına bakalım. Aktif bir şekilde çalışıyor.
Burası trafiğe kapalı alan. Burada sürmeniz yasak. Buranın cezası var. 2050 lira. Bilginiz olsun. Buradan dışarıya çıkalım. Sizi dışarıya alalım. Beyefendi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Burası trafiğe kapalı alan. Burada sürüş yapmak yasak. Arkadaşlar iyi akşamlar. Burası trafiğe kapalı alan.
Yanlışlıkla girdik, inecek yer arıyoruz.
Öyle mi? Tamam. Buradan geri dönün.
Kafe sandık ilerideki.
Bu taraftan çıkalım geri. Haydi al abi. Sahil dışına çıkalım arkadaşlar. Cezası var buranın 2050 lira. Bilginiz olsun. İyi akşamlar. Buraya motorla girişiniz yasak arkadaşlar. Amirim Adnan Menderes sahilinde hareketli uygulama yapıyoruz. Bilginiz.
Ekiplerimiz cadde, meydan ve bulvarlarda 7/24 esasına göre görev yapmaktadır. Bu uygulamalarda 5326 sayılı kanuna aykırı olan işgal ve seyyar faaliyetler men edilmektedir. Gerekli yasal işlemler yapılmakta olup iş yerleri denetimi sırasında ruhsatsız faaliyet gösteren iş yerlerine tespit tutanağı yazıp yetki sorumluluk alanı ilçe belediyesi olan iş yerlerinin tespiti yapılıp ilçe belediyelerine yazı olarak gönderilmektedir. İş yerleriyle ilgili ruhsat alanları sadece iş yerlerinin içini kapsamaktadır. Hani dışarıya kamuya ait alan olduğu için herhangi bir işgal yapmamaları konusunda gerekli uyarılar yapılmaktadır. Uymayan iş yerlerine de gerekli yaptırımlar yapılmaktadır. Okul önlerinde ekiplerimiz okul çıkış saatlerine göre gerekli önlemleri almakta olup gerekli seyyar yönden genelde faaliyet yoğun olduğu için o saatlerde öğrencilerimiz ve halkımızın sağlığı için gerekli çalışmaları yapmaktayız. Okul önündeki servis denetimi trafik ekiplerimiz tarafından yapılmakta. Evet, Adnan Menderes'te trafiğe kapalı alan olduğu için ekiplerimiz orada da günün belli saatlerinde uygulama yapmakta olup yasa ihlali yapan motosiklet kullanıcılar özellikle vatandaştan gelen şikayetler doğrultusunda gerekli işlemler yapılmakta ve yasal ceza işlem uygulanmaktadır.
Zabıta denetimlerinden şu anda memnunuz. Yani sürekli işte seyyarlar oluyordu. Şu anda memnunuz. Yani bu çalışmalarımız iyi gidiyor. Evet, şu anda sıklaştı. Kaldırımlardan biz şikayetçiydik. Yani müşterileri gezemiyordu, halk gezemiyordu. Şu anda biraz daha rahat. Memnunuz gidişattan. Başkanımız çalışıyor şu anda.
Kaldırım konusu çok güzel oldu. Denetim güzel gidiyor. Sadece şunu istiyoruz. Sahipsiz kalmasın. Mersin sahipsiz olmasın. Vahap Seçer başkan geldikten sonra ama böyle tertemiz olması her zaman daha güzeldir. Bunun devamlılığını istiyoruz başkanımızdan.
Zabıtalarımızdan kaldırımlarımız temizlendi, düzenlendi.
Hı hı.
Belediyemizin hizmetlerinden de çok memnunuz. Teşekkür ederiz.
Aracımızın çocuklarda emniyet kemerine bakıyorlar. Arabanın herhangi bir lastiklerinde veya bir eksik yediği var mı ona bakıyorlar. Yangın tüpüne bakıyorlar. Dur levhasına bakıyorlar. Bizim güzergah belgemize bakıyorlar. Genelde bunun yanı sıra yine MYK dediğimiz yine belgelerimize bakıyorlar. Ehliyetimizi kontrol ediyorlar. Yani herhangi bir eksiği gediği çalışmamak için bir şeyimiz var mı diye. Bu şekilde kaçak çalışan arkadaşlarımız da bu şekilde bulunmuş olur. Elbette iyi olur yani.